Dünya basını coştu. Beşiktaş hangi transferi açıklamak için gün sayıyor? Solskjaer'in olmazsa olmazı nedir ve hangi futbolcular üzerinde yoğunlaşmış durumdalar ve dünya basınında servis ettiği haberler doğrultusunda Beşiktaş'taki gelişmeleri ele alacak olduğumuz yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Gündem Beşiktaş'tan herkese selamlar, sevgiler göndererek start verelim arkadaşlar. Hiç lafı eveleyip gevelemeyelim. Kalan haftaki maçlar hiç ilgilendirmiyor ve takip etmeyeceğim. Artık bu saatten sonra Beşiktaş'ın ameliyat masasına yatması gerektiğini ve yapacak olduğu hamleleri takip edeceğim gerektiğini söylemiştim. Takip edeceğiz ve birlikte yeni bir kadro oluşturacağız. Şimdi birçok futbolcu sizler de öneriyorsunuz. Aynı şekilde menajerler, ama sizler de taraftar duygusuyla menajerlik hizmeti veriyorsunuz. Vermesine de tabii önemli olan dönüp bakmaları, gelen bilgileri özellikle önerdiğiniz futbolculara ben de göz geçiriyorum ve aktarıyorum. Fakat dediğim gibi Beşiktaş'ın bir scout ekibi var. Teknik direktörü, yönetim kurulu. Şimdi önemli olan yönetim kurulunun transferleri mi veya hepsinin karma transferi mi olacak? Edinilen bilgiler karma transfer şeklinde olacak. Dünya basını coştu arkadaşlar. Habire servis yapıyor. Artık döneme girildi. Normalde diyeceğim 30 Haziran yaz dönemi transferinin başlama günü. Ve bu doğrultuda Beşiktaş'ta bu sırada, bu arada üçüncülüğü aldığı gibi almadı. Evvel de transfer çalışmaları başladı da aldığı gibi artık çıkacak oyuncularla ilgili çalışmalarını yürütecek. Bir yandan çıkması lazım ki doldurabilsin. Aslında Beşiktaş ligi arzu ettiği hedefte bitiremedi. Bu sefer nokta nokta gidecek. 7 net transfer yapılmalı dedik. Başkan Adalı 4 diyor. Yetmez ve yeterli gelecek olsaydı üçüncülük için uğraşmak zorunda kalmazdı. Düşünün ki kadrosunda 4 net isim daha alacağını keser mi? Bana kalırsa kesmez. Sadece zor değil de rahat üçüncü olmuş olur. Beşiktaş'ın transferdeki sayısının 7'ye çıkmasını bekliyorum ki bu sayı daha da artabilir. Çünkü çıkanlar bir aylık kıymetli. Ne kadar çok giden olursa o kadar çok transfer gelecek. Taraftarların tribünleri doldurduğu gibi sahada beklentilerini veremeyen Beşiktaş olduğunu da gördük. Başkan ne diyor? 4 diyor. Beklentileri yukarı çekmek için ben 8 tane diyorum. Evet, transfer yapmasına yapacak da hani çıkışlarda zor olacağı için topçuları göndermek için ödeyecek olduğu rakamlar da var. Şimdi Beşiktaş iyi değil, para da yok. O zaman sormazlar mı Sayın Başkan siz niye geldiniz diye, çözüm için geldiğinden bahsetmişti. Bugün söyleyebileceklerimiz yarın unutulabilir arkadaşlar. Gündemden de çıkabilir. Ama unutmayalım ki Beşiktaş'ın benden işittiğini istiyorum 8 transferi olacak. Ve yukarı da çıkabilir. Çünkü kulübeye ihtiyacı var. Şöyle düşünün. Beşiktaş son karşılaşmasında tribünler ağzına kadar doluydu. Böyle sevdalı tribünleri coşturabilmek için siz de gereğini yapmak zorundasınız. Karşılaşma Adana Demirspor maçıydı. Beşiktaş'ın ve Adana Demirspor'un iddiasının olmadığı bir maçta, iddiası derken şampiyonluk iddiasından bahsediyorum.
Onu kastediyorum. Yine tribünler ağzına kadar doluydu. Bunu görmemezlikten gelmemeleri lazım. Bugün söylediklerimiz yarın unutabilir fakat şu gerçek ki süreç adım adım ilerliyor ve gerçekten bazı transferler var ki insanı ihtiyarlatabilir. İngilizler diyor ki Beşiktaş Solskjaer'in istediği Everton'da forma giyen forvet Beto'yu gündemine aldı. 206 maç, 65 gol, 7 asist. Boy 1.94 ki tam da oturuyor. Yani uzun boylu, kuleli ve bir de sprinter santrafor arıyor demiştik ya. İngilizler bu ismi Beşiktaş'a servis etti. Peki alamıyor da hani Romulo'yu aldığını düşünün. İstiyor. İstiyor da İzmir ekibi kapıyı 13 milyon eurodan açtı. Bu bilgiyi Beşiktaş'tan değil Göztepe'den edindim. Başka talipler de var. Onlar yurt dışına da satabilirler. İstedikleri teklifleri sunanlar olmuş. Ama ben şöyle düşünüyorum. Hem Romulo hem Onuachu Beşiktaş'ın en kolay transferi olacak ama yine maliyetli olacak. İkisini bir arada izlerken insan ihtiyarlar çünkü ikisi de oldukça verimli forvetler. Peki alamıyor da aldığını düşünürsek işte bu cümleleri kullanabiliriz. Trabzonspor'un da ilgilendiği bir isim var arkadaşlar. Fabian Reese Beşiktaş'a da önerildi. Maaş beklentisi 2,5 milyon euroymuş. Kaynak Alman basını, özellikle Kicker dergisinin servis ettiği haberi sizlere aktarayım. Siyah beyazlar orta sahada alacak ama hani sezon açılır, transfer sezonu açılır açılmaz bir isim açıklayacak demiştim ya, o isim ben de birazdan açıklayacağım. Sonuna kadar izlemede kalırsınız da mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hızlı geçeceğim, videomuz uzamasın. Mahmudi Bato'yu için bilgi kirliliği var. Teklif 2 milyon euroymuş. İstenilen rakamsa 3 milyon euro artı, bakın artı sonraki satıştan pay. Şimdi genç de oyuncu olduğundan dolayı bu teklif normaldir ama eder mi etmez mi noktasında oyuncuyu tanımadığımdan söz etmiştim. Başkan Adalı'nın iddialı açıklaması Fernandez'in tapusunun tamamını almaksızın onu satmayacağım yönünde oldu. Bu demektir ki Fernandez yeni sezonda da Beşiktaş forması giyecek. Evet, isteyenleri çok ama Beşiktaş sözleşmesi bittiği gibi o yükten de kurtulmuş olacak ve yeni sözleşme imzalayarak %100'lük hakkına sahip olmuş olacak. Patrick Schick için Leverkusen'den açıklama geldi. 25 milyon euroyu getiren alır. İşte böyle bir açıklamada bulundular ki önemli bir futbolcu. Tabii ki Beşiktaş'ın forveti harcayacak olduğu 25 milyon euro. Bir kere de harcayacak olduğu bu rakam yok. Zaten 25 milyon euroya hem Onuachu'yu hem de Romulo'yu indirebilirler. Ve Beşiktaş Masuaku ile 1+1 yılına uzatma kararı aldı. Evet aldı. Ne bulduysa anlayabilmiş değilim. Bana hantal gelen futbolcu. Ve sizlerden gelen yorumlara baktığımda da aynı düşüncede olduğunuzu görüyorum. Fakat böyle bir karar çıktı. Yani kötü transferler bu takımın kaderi olmamalı. Hocanın net istediği 4 ismi açıklıyorum arkadaşlar. 1. Cerny, 2. Patrick Berg, 3. Onuachu, 4. Romulo. Bu isimleri benden işitin. Ama bu isimlerin ikisi bitti bilgisi var. Ve raporda da şu var. Sağ sol kanat, bek, stoperler, orta saha, santrafor, santraforlar daha doğrusu.
Zaten bu rapora baktığımız zaman Beşiktaş'ın 8 üzeri transfer yapacağından söz edebiliriz. Ve menajeri transferini açıkladı. Rakamı 1.2 milyon euro. İsim İstanbulspor'dan Golson Euro arkadaşlar. Sol kanat oynuyor. 22 yaşında menajeri diyor ki biz Beşiktaş'ta görüşüyoruz. Aslında Beşiktaş'ın kriterlerine uyuyor çünkü 2003 doğumlu. Şimdi 14 yabancı sınırlamasının getirildiği ortamda 2 tane 2003 ve üzeri doğumlu futbolcu alması, oynatması gerekiyor. Ki şartlar böyle. TFF'nin almış olduğu karar bu yönde. Olabilir mi? Olabilir. 1 Ocak 2003 doğumlu ve sonrası olma kriterine uyan futbolcu. Transferi açıklıyorum. Cerny harika bir futbolcu. Kadife Bilek 50 maç 18 gol 8 asist oynuyor ve oynuyor. Futbolcu sağ ofans olarak oynuyor ama 8'e de çekseniz harika işler yapar. Sergen Yalçın da benim gibi düşünüyor. Beşiktaş futbolcuyla anlaştı. Kulüplerin anlaşması bekleniyor. Sezonu Rangers'la kiralık olarak geçiriyor ama Wolfsburg'un oyuncusu. Ve Beşiktaş Zeki Çelik'i istiyor. Sözleşmesi 2026 yılına kadar devam eden Zeki, yani sağ bek için zor transfer olacağından söz edebilirim. Çünkü oynamaya başladı. Daha kolay transferse Gökhan Sazdağ olacak. Yani Beşiktaş bir yerli sağ bek alacak. Bu iki oyuncu üzerinde duruyor. Portekiz basından Brezilyalı oyuncuyla ilgili ciddi bir iddia geldi. Hızlı konuşuyorum ki videom da çok uzamasın. Sizi de boğmayayım. 24 yaşındaki Brezilyalı Rasyon Minti'de oynuyor. Bu sezon 32 maçın tamamında oynadı ve 2'de gol attı. Hani Başkan Adalı Avrupa'dan gelecek vadeden genç isimleri de kadromuza katacağız demişti ya. Sürekli genç isimler diyoruz arkadaşlar. Bu isimlerden bir tanesi de gündeme geldi. Düştü daha doğrusu düştü. Tolgahan Şahin'den bahsedelim. Ve oyuncuyu Kasımpaşa ile Eyüpspor'da takip aldı. Yaş 19 olur mu? Olur. Ve Slovakya basından çok iddia geldi. Mamadou Bayo artık Beşiktaş'ta net ifadeler kullanıyorlar. Ama bendeki bilgi ise öncelik Patrick Berg olduğu yönünde. Çünkü ikisi de aynı bölgenin futbolcuları. Solskjaer'in ikisini bana alın dediği ya da alabilirsiniz birini alın dediği isimlerden biri Beto, diğeri ise Abraham arkadaşlar. Yani teknik direktör bu ikisini ya da birini istiyor istemesini de bendeki bilgiler hala Onuachu ve Romulo'ya yoğunlaştıkları yönde. Cerny transferinde oyuncuyla anlaştıkları bilgilerini sizlere aktarmaya çalıştığım video oldu ve bekleyip göreceğiz arkadaşlar. 30 Haziran'a daha var. Fakat Cerny için ve Onuachu Romulo için de aynı cümleleri kullanabilirim. Hepsi deli transferleri olmuş olur diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.